Üst üste gelen Trabzonspor ve Alanya yenilgileriyle sarsılan Fenerbahçe, yarın ligin formda ekiplerinden Konyaspor'a konuk olacak. Sabah'ın haberine göre, sarı lacivertli takımda Serdar Aziz dışında sakat oyuncu bulunmuyor. Cezası biten Altay, yeniden kaleye geçerken, Bright Osayi-Samuel hem yarın, hem de gelecek hafta Kayseri maçında görev alamayacak. Alanyaspor karşılaşmasında yedek soyunan ve sonradan oyuna giren Enner Valencia ve Mesut Özil'in Konya'da ilk 11'de yer alması bekleniyor. Teknik direktör Vitor Pereira'nın hücum hattında bu ikilinin yanında Diego Rossi'ye görev vereceği gelen bilgiler arasında. Ocak ayı için transfer planlarına devam eden Fenerbahçe'de gündem golcü takviyesi. Sarı lacivertlilerde ilk aday Vedat Muriç olsa da Hulk ismi de gündemde. Sezon başında da adı geçen Pereira'nın eski öğrencisi için Sarı lacivertlilerin yeniden harekete geçtiği ileri sürüldü. 35 yaşındaki Sambacı Atletico Mineiro ile Ekim ayında forma giydiği 6 karşılaşmada 4 gol atıp 1 asist gerçekleştirdi. Aralık 2022'ye kadar sözleşmesi bulunan Hulk, Fenerbahçe Teknik Direktör Pereira ile Porto ve Şanghay'da toplam 5 sezon beraber çalışmıştı. Ve son olarak, hücum hattında istikrar arayışında olan Vitor Pereira'nın ilk 11 için belirlediği ilk isim Enner Valencia. Ekvadorlu Yıldız, bu sezon Sarı Lacivertlilerin gol yollarındaki en etkili ismi oldu. 31 yaşındaki oyuncu, 13 resmi maçta 7 gol ve 2 asistlik katkı sağladı. Valencia, Fenerbahçe'nin hücum hattındaki patronu olacak. Pereira, sakatlık yaşamadığı sürece yıldız futbolcuyu mümkün olduğunca fazla sahada tutmayı planlıyor. Başarılı oyuncunun da şu ana kadar yorgunlukla ilgili bir şikayeti olmadığı ve daha fazla forma giymek istediği öğrenildi.